Arkadaşlar yanlışlıkla ablamın ayağını çektiğim için özür dilerim. Her şeyi açtım ben. O yüzden sizden çok özür diliyorum. Ama şimdiden böyle aldım. Ama önce dur şu. Bunu şöyle yapacağız. Ya ablam biraz ayağını çekmeyeceğim. Şimdi bak. Dostlanmayın. Gördü mü? Arkadaşlar gördüm, yorumları yazın. Ben onun kendisine baktım da. Yanımda da şu an bantla bir şeyler uğraşıyor. Benim gibi etkinlik yapıyor. Bakın burada bir tane ne çıktı ya? Böyle bir şey. Tamam. Anlaşıldı. Arkadaşlar ben konuşmadan çekiyordum. Videoyu yanlışlıkla kapatıp durdurmuştum. O yüzden sizden çok özür diliyorum. Ben sessiz çektim. Onu dediğimi yorumlarını yazın. Karıştırdım. Ne ya? Popişimi gösterdiğim için <laughs> özür dilerim. Arkadaşlar ben az önce durabiliriz dedim. O yüzden videoyu durdurarak durabiliriz dedim. Ablamız gösterdi. Sizlerle sizin ablanız. <laughs> Özür dilerim. Buna bakmayın. Ne aldığımı göstermem. Başta bir ülkeden derli bi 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 bo. Çok muyum arkadaşlar? Bunu alalım. Aldım. Üstüme yapıştırdım. Görüşürüz.